Merhaba, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim, yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar 22-28 Mayıs gündemini değerlendirmek üzere bugün de yine buradayız. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Burada aramıza yeni katılanlar için hemen hatırlatmak istiyorum. Buradaki hiçbir yorum biliyorsunuz artık kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak isterseniz sadece astrolojik yorumlarınızdan bahsetmiyorum. Kişiye özel yorumlar için hemen onlinefalcilar.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradan kendinize bir uzman seçip daha sonrasında uzmanınızın kodunu tuşlayarak 0888 228 77 00 arıyorsunuz. Sonra uzmanın kodunu mesela 809 neyse işte tuşluyorsunuz ve hemen canlı canlı görüşmeye başlıyorsunuz efendim. Ya da siteyle uğraşamam diyorsanız eğer aşağı yukarı 7/24 zaten birçok uzmanımız online durumda. Onun için de hemen 0888 228 77 00 arayıp bir tuşlayarak bana ve diğer ilk müsait uzmanımıza da ulaşabilirsiniz. Efendim hemen bakalım sevgili yengeçler bu hafta neler yaşayacaklar, neler olacak. Pazartesi günü itibariyle başlıyorum yorumlarınıza. Efendim pazartesi önemli bir olay yaşayabilirsiniz. Sizin hayatınızla ilgili olarak önemli, değişime böyle açık olabileceğiniz, sizi değişime uğratabilecek önemli bir olay yaşanabilecek. Özellikle sizin için belki de bu olay bir yaşam tecrübesi şeklinde de olabilir. Öncelikle bunu yaşarken şunu söyleyeyim size. Belki de hani hiç önemsemeyebilirsiniz. Aa işte bu mu acaba falan. Yok canım bu da nedir ki diyebilirsiniz. Ama inanın ki bu olay sizi belki de bütün ömrünüz boyunca da yaşam tecrübesi olarak götürebilecek. Yine pazartesi günü hayranlık ve tutkulu aşk konuları da gündeminizi teşkil edecek sevgili yengeçler. Salı gününe geldiğimizde salı günü bir takım endişeleriniz varsa eğer istediğiniz şeylerle ilgili bu dileklerinizle ilgili endişelerinizin ortadan yok olduğunu görmekteyim. Sizin için gayet güzel bu. Bu da yine sizin iradenizle, gücünüzle ve otoritenizle ortadan kalkacak gibi görünüyor sevgili yengeçler. Efendim yine çarşamba gününe baktığımızda çarşamba günü eğer bir karar alacaksınız özellikle çok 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 dikkat etmeniz gereken bir gün. Çünkü akılcı olmayan kararlar almaya çok açık görünüyorsunuz. Biliyorsunuz bazen insanlar işte çok mantıklı kararlar alamayabilirler. Böyle bir enerjiye yatkın görünüyorsunuz. O yüzden de alacağınız kararları şu 3-5 defa düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yine bakın çarşamba günü ay kartı çıktı. Ay kartı Gizlide kalmış, gizli kapaklı işlerin de kartı olduğu için belki tam anlamıyla önünüze çıkan fırsat gibi görünen şeyler sizin için çok da iyi fırsatlar teşkil etmeyebilir. O nedenle birazcık dikkatli olmanızda fayda var. Perşembe gününe geldiğimizde, evet, bu kart bu hafta birçok burçta göründü. Annenizle alakalı ya da işte eğer evliyseniz eşinizle alakalı bir erkek yengeçseniz, eşinizle alakalı bazı konularda gündeminizi teşkil edebilir Perşembe günü. Yine Perşembe günü belli bir konuda yüzleşme yaşamak gibi bir pozisyon içerisinde olabilirsiniz. Bir girişiminiz olabilir ama bu girişiminiz size zafer getirecek sevgili yengeçler. Efendim Perşembe dedik, Cuma gününe hemen bakıyorum. Cuma günü belki de istediğiniz bir konuda bir atılımınız var Cuma günü göründüğü kadarıyla ve bu atılımınız tam istediğiniz şekilde sonuçlanmayabilir. Fakat sizde şöyle bir eksiklik olabilir sevgili yengeçler. Tam belki de hani işte olumlu yönleri görmeme gibi bir durumda olabilir. Çünkü içinde bulunduğunuz durum aslında çok da kötü bir durum değil. Siz sadece birazcık olumlu yönleri görmekte eksiklik yaşıyor olabilirsiniz. Her zaman hepimizin düştüğü hatadır bu. Ya da yine şöyle bir şey de olabilir. Perşembe günü için bunu Cuma günü için bunu söylemek istiyorum. Yani geçmişten gelen bazı hatalar size karşınızdaki insanın hani daha öncesinden size yaptığı hatalar karşınızdaki insanla ilgili düşüncelerinizi değiştirebilir ve güvenmeme durumu da söz konusu olabilir yine Cuma günü. Efendim cumartesi gününe geldiğimizde cumartesi günü mutlu zamanlar, olumlu, iyimser, uzun vadeli planlar yapmak isteyebilirsiniz. Doğru yolda olduğunuzdan emin olmak isteyebilirsiniz. Böyle yıldız gibi parlamak isteyebilirsiniz ama birazcık bunlar için zamana ihtiyaç var. Çünkü geçmişte bir yüzleşmeniz var. O yüzleşmeyi gerçekleştirdikten sonra ancak bu tip durumlar için hazır olacağınızı görüyorum kartlarınızda. Yine ben hemen pazar için bir kart açacağım. Pazar günü için çok böyle soft bir gün görünüyor sizin için sevgili yengeçler. Böyle akışa bırakabileceğiniz, gayet rahat yaşayabileceğiniz, sıradan belki de hani böyle çok güçlü bir enerjisi olmayan soft bir gün sizinle birlikte olacak. Fakat yine pazar günü beklentileriniz olan insanlardan belki tam beklentilerinize karşılık alamayacağınız için bir takım hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. O yüzden şunu her zaman söylüyorum. En büyük mutluluk beklentisiz yaşamaktır sevgili yengeçler. Sizin için ve hepimiz için bu böyle. Efendim hemen tematik kartlarınızı da bir göz atmak istiyorum. Bakalım bu hafta en çok nelerle ilgilenecek sevgili yengeçler, neler olacak hayatlarında.
Evet, bu hafta bir dileğiniz var. Bu dileğinizi gerçekleştirmek için bir takım çalışmalar içerisinde olabilirsiniz sevgili yengeçler. Yine bu hafta ihanetlere ve yanılgılara açık olabilirsiniz. Bu konular gündeminizde olabilir. Aman dikkat edin. Yine bu hafta çevrenizde bir takım entrikalar, bir takım oyunlar ya da laf cambazlarıyla da mücadele etmek durumu gündeminizde olabilir. Biraz zorlayıcı enerjileri olsa da bu haftanın ben inanıyorum ki olumlu da kalarak her şeyin üstesinden geleceğiz sevgili yengeçler. Siz biraz da çok duygusalsınız sevgili arkadaşlar. Yengeç burcu olarak biliyorum ben sizi. O duygusallığı bir kenara bırakırsak her şeyi aslında daha net de görebileceğimize ve daha olumlu da kalarak her şeyin olumlu çözümünü bulabileceğimize inanıyorum. Efendim bu arada aşk melek kartlarınızı burada paylaşamıyorum biliyorsunuz. Sadece aylık yorumlarda aşk melek kartlarınızı burada paylaşıyorum. Aşk melek kartları için bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresimiz online falcılar. Yine o şekilde yazıp bizi takip edin lütfen. Eğer bizi ilk kez izliyorsanız ve beğendiyseniz videomuzu lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca sosyal medyada paylaşarak bizi arkadaşlarınızla tanıştırın. Hoşçakalın. İyi günler diliyorum. Mutlu bir yarın, mutlu bir ömür, mutlu günler. Her şey sizinle birlikte olsun. Esen kalın sevgili yengeçler.